Bir ev burada, bir ev karşıda kalmış. Hele sorun bakın da bizim komşular ne olmuş. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köye benzemir gelene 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 gelene. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köye benzemir kız gelene. Gelele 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 de kömür gözlüm gelele gelele de dudu dilimden ölüm.
<laughs> İlahi Avşar Bey, ne demek? Başım üstüne, ona Kerimoğlu demişler. Adıyla sanıyla Kerimoğlu Avşar, onun dilediği olmayacak da kimin dediği olacak? Kızımı Kerimoğlu Avşar'a verdim gitti, varsın hayrını görsün. <laughs>
Sonu iyi gelir inşallah.
Bak sana bir şey deyim de aklında kalsın Hamza. Bu devirde sırtını ya dağa ya beye daya demişler. Çok doğru laf. Paran var mı sözün yürür. Paran yok mu çobanlar bile dinlemezler sözünü. Bunun için verim kâr oldum Avşar'a. Kârı, kazancı, malı mülkü yerindeyse tamamdır.
Bana bunca yıllık emektarımsın. Nazlı'yı sana vereceğim. Kahyamsın, has adamımsın diyordun.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bana hesap mı soruyorsun lan? Köpek gibi kapımda büyüdün, adam mı oldun? Hem sen kimsin ki lan? Kimsin ki kızımı dileyesin? Ağa mısın, çiftin, marabın mı var? Bahçen, sürün, celebin mi var? Kendine gel Hamza! Ben adamın ocağına incir dikerim! Tez kaybol, gözüm görmesin seni! Kapımda ekmek yiyeceksen gayri beni öfkelendirme! Hadi, işinin başına!
Hayrola emmoğlu, yüzünde bir gariplik var.
Sana nasıl anlatsam bilmem ki dayı, galiba başımıza bir tuhaflıklar çökecek.
Ne gibi tuhaflıklar emmoğlu? Hele bir açıl bakalım.
Duydum ki bizim Rüstem Kahya'nın oğlu deli gibi vurgunmuş Nazlı'ya.
Ne diyorsun? Aslı var mı bunun?
Yıllanmış bir hikayeymiş bu. Kerem hep türkü yakar dururmuş kıza.
Ne yapacağız şimdi? Bunu anlatacak mıyız Avşar'a? Desem bir türlü, demesem bir türlü. Halaoğlu iyice vurulmuş Haydar'ın kızına.
İstedik verdiler, düğün hazırlıkları başladı. Ne yapacağız dayı?
Bir kıza elli delikanlı aşık olur, kız kısmı birine nasip olur. Ele güne rezil olmadan bu işi yürüteceğiz çaresiz. Aramızda kalsın bunlar. Avşar'ı üzmeye hakkımız yok. Yaban ellerde, aylarca hastanede kaldığını, onca tedaviden sonra yeniden dünyaya geldiğini unutmayalım.
Günlerdir yemiyorsun, içmiyorsun. Günah değil mi şu canına?
Canıma mı? Hangi canıma? Artık bende can mı kaldı Reyhan? Eridim, bittim, un ufak oldum. Üzüm üzüm üzülürüm. İliklerime, kemiklerime kadar, dişlerime, tırnaklarıma kadar uykularım bölünür. Acımdan yüreğime kan oturdu. Kara bahtımın üstüne kara bulutlar çöktü. Söyle Reyhan, Allah'ını seversen söyle. Ben nasıl Kerimoğlu Avşar Bey'e gelin giderim? Nasıl?
Yoktan yonga kopar mı? Benim kara talihli kardeşim. Elimizden ne gelir?
Elimizden ne gelir mi dedin? Bu bilinmez, hiç bilinmez. Ama Kerem ta oradayken, beni deliler gibi severken, benim için yanıp yanıp tutuşurken, ben başkasına gelin gitmem, gidemem.
Karşında ağa baban var. Babanın gücüne nasıl karşı koyarsın?
Hep onun dediği mi olacak? Kal dediği yerde kalacak, gül dediği yerde gülecek, öl dediği yerde ölecek miyim? Hani insanlığımız? Nerede kaldı seven, sevdiğine ulaşmasını bilen yüreklerimiz? Bana yardım et, yardım et de doğru yolu bulayım, ne olur!
Elimden ne gelir? Ben nasıl sana yardım edebilirim? Her şeyi göze alıp da kaçmıştım Kerem'e. Ne oldu sonra? Seni saçından sürüyerek geri getirmedi mi baban? Kim karşı koyabildi o zaman babana?
Bana kimse yardım etmeyecek mi? Ben böyle kan kusa kusa mı gelin gideceğim? Sonra da davullar zurnalar çalacak. Avşar Bey'in karısı mı olacağım? Oy başım, oy kara yazılı başım! Ben kime ne ettim de bunlar geldi başıma? Tek suçum sevmekse, tek günahım Kerem'e gönül vermekse... Ya Rabbi, al şu canımı, al canımı da kurtulayım! Çektiğim bu kahır, döktüğüm bunca gözyaşı yetti gayrı, yetti, yetti, yetti!
Demek yemek yemiyorsun, habire de ağlayıp duruyorsun.
Hep seni dinledim. Ne dediysen onu yaptım. Bir defa olsun sen de benim yüreğime kulak ver. Senin kızın değil miyim? Kapında köpeğin olsam beni dinlemez miydin?
Anlat, anlat ki duysun kulaklarım.
Babam, beni boşuna allayıp pullamayın. Bana boş yere gelinlik giydirmeyin. Beni Kerem'den ayrı koymayın. Ben gelin gidersem Kerem'e giderim. Onsuz yaşayamam, yaşayamam.
Ben ağayım, paşayım, babanım. Kanını nerede kesersem orada akar. Bana karşı mı geliyorsun, isyan mı ediyorsun?
Babam, can babam! Yalvarırım bu kara sevdama kulak ver, bizi ayırma, kıyma canımıza!
Unut! O gavurun dölünü unut! Zorla katil mi edeceğim beni lan?
Ayaklarının altını öpeyim, kulun kölen olayım, unutamam onu, unutamam!
Seni sattım, başlık parasını aldım, kocaman Avşar Bey'in avradı olacaksın. Uşakların, arabaların, her şeyin olacak. Daha ne istiyorsun kız, nankör köpek?
Parada pulda gözüm yok benim! Ne uşak isterim ne araba! Bana Kerem'in aşkı yeter! Onsuz bana hayat haram, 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 haram!
Şehit ağam gitti, öldüreceksin mi onu?
Hayır, ölmeyecek! Avşar Bey'e gelin gidecek, ben ne dersem o olacak!